Çocukken oynadığımız bazı oyunlar biz her ne kadar fark etmesek de tehlikeli olabiliyorlar. Oynadığımız anda çok eğlensek de eğer yanlış bir hareket yaparsanız gerçekten sıkıntı yaratabilir. Benim çocukken en çok zarar gördüğüm oyunlardan biri uzun eşekti. Bilmeyenler için ön tarafta bir tane yastık olur, o da atlayanlar kafasını duvara çarpmasın diye. Ve minimum iki adet eşek olur, arkada eşeğin üstüne atlayacak da birileri olur. İşte bu atlama sırasında eğer eşek sizseniz ve yeterince güçlü bir beliniz yoksa benim yaşadığım şeyi yaşayabilirsiniz. Gelin anlatayım. Okulda teneffüs zili çaldığında artık bahçeye çık, öylesine dolaş, tekrar içeri gir olayından çok sıkılıyordum. Zaten derslerde de yeterince sıkılmışız, bari teneffüste eğlenelim diye düşündük. Arkadaşlarla beraber ne yapsak ne yapsak diye düşünürken aklımıza tabii ki herkesin en az bir kere oynadığı o meşhur oyun uzun eşek geldi. Oynamak için de yeterince kişi vardı zaten. Kimin yastık kimin eşek olacağını taş kağıt makasla karar verelim dedik. Tahmin edeceğiniz üzere kaybettim ve eşek oldum. Şimdi böyle uzaktan ne var ki diyebilirsiniz ama oyun bu şekilde gerçekten hiç zevkli olmuyor. Umarım biri düşer de eşek olur diye dua ediyordum. Çünkü eğer üstümüze çıkarlarsa ve düşerlerse yanmış oluyorlar ve sıra bize geçiyor. Neyse en sonunda oyun başladı. Bizim grubun içerisinde de Ahmet diye bayağı kilolu bir arkadaş vardı.
Çekilin çekilin, ilk ben atlayacağım.
Dedi. Beni bir korku bastı, böyle bir terlemeye başladım. Korkuyorum çünkü hani bu çocuk üzerime atlarsa benim hayatta kalma şansım yok.
Çekilin la çekilin la.
Öyle bir darbe yedim ki hiç yerimden kalkamıyorum. Olduğum yerde öylece düşüp kaldım. Hareket dahi edemedim. Dedim inşallah belim sadece tutulmuştur. Nasıl acıyor ama nasıl sancı giriyor. Kıvranıyorum, anlatamam. Bizimkiler hemen gitti öğretmeni çağırdı. Ahmet de
Kanka kanka iyi misin kanka? Kanka özür dilerim ya.
diyor başımda ama onu dinleyecek mecalim bile yok. Öğretmen geldi baktı ben öyle yerde yatıyorum. Oğlum deli misiniz siz, ne bu hal? Demedim mi ben size tehlikeli oyunlar oynamayın diye falan diyerekten bir tur azarladı ama azarlarken ben hala yerdeyim. Hani hocam bir yardım mı etseniz ilk önce? Neyse en sonunda beni yavaş yavaş yerden kaldırdı ama kalkarken öyle bir acı çektim ki gözümden yaş geldi. Öğretmen benden numara istedi. Annemin numarasını verdim. Geldi bir telaşla yavrum ne oldu yavrum ne oldu falan diyerek. Durumu öğretmen sağ olsun iyice açıkladı. Annem beni zar zor yürüterek uzun bir çabanın ardından hastaneye götürebildi. Belimde bir noktada ezilme meydana gelmiş. Tam olarak net hatırlamıyorum, üzerinden seneler geçti. Bu yüzden de işte bir merhem verdi. İşte bu merhemi sürüp çok fazla hareket etmeden dikkatli bir şekilde davranmamı söyledi. Ya bir oyun oynayalım derken günlerce yerimden kalkamadım. Ha iyi yanı da şuydu, e, en azından <laughs> rapor aldım, okula gitmedim. Neden böyle tehlikeli oyunlar oynardık onu da anlamıyorum cidden. Heyecan arıyorduk yani devamlı. Hayır, işin ilginç tarafı eşek olmanız da sorun değil. Yastık olsanız dahi her türlü sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir keresinde bir arkadaş hızlı atlayayım devrilsinler vesaire diyerekten bir atladı, yastık çocuğun kafasıyla kafası çarpıştı. Ya bu tamamıyla saçma sapan bir oyun. Sakın ha sakın böyle bir oyun oynamayın. Bir yerinize kesin bir şey olur. Boş verin.